Hepinize merhaba arkadaşlar. RealFevr Türkiye kanalından Uğur ben. Bugün sizlere RealFevr ile ilgili son gelişme ve güncellemelerden bahsedeceğim. RealFevr projesi çok dinamik bir proje. Ekibimiz piyasanın koşullarına bakmaksızın yatırımcılarına yeni fırsatlar yaratmaya çalışıyor. Bu fırsatları yakından takip edebilmek ve açıklanır açıklanmaz katılabilmek için RealFevr Türkiye YouTube ve Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Bazı projeleri veya yeni etkinlikleri ne kadar çabuk öğrenip ne kadar çabuk dahil olursanız bunun ödülü size daha fazla oluyor. Bu yüzden de bu tarz projeleri aktif olarak takip etmenin önemi çok büyük. Şimdi dilerseniz size yine Twitter adresimizden açıkladığımız son gelişmelerden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar 9 Mayıs'ta RealFevr Torino Futbol Kulübü ile olan ortaklığını duyurdu. İtalya'nın en köklü takımlarından biri Torino ve çok da büyük bir taraftar kitlesine sahip. Bununla ilgili de çok kısa sürede Torino'nun tarihindeki en ikonik anlara ait video NFT koleksiyonu da çıkacak. Bununla beraber dediğimiz gibi İtalya Ligi'ne ait NFT koleksiyonunda çıkacağı duyuruldu. Bir dropbook sistemi geldi. Hemen zaten videomuzun ana başlık konusu o. Onu size anlatacağım. RealFevr sitesinin arayüzü yenilendi. Siz de girip sitesini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da Fevr Battle Arena Play to Earn oyununun Alpha Test 2.0 aşaması başladı. Bunlar 2 hafta gibi kısa bir süre içerisinde RealFevr ekosisteminde meydana gelen gelişmeler. Play to Earn oyunu ile ilgili bir detaylı inceleme videosu çekmiştik. Onun linkine yukarıdan ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere birinci Dropbook etkinliğinden bahsedeceğim. Nedir bu dropbook arkadaşlar? Dropbook bir koleksiyon defteri. Hepimizin küçüklüğünden hatırladığı, oyuncu kartlarıyla yaptığımız veya 30 yaş ve üzeri arkadaşların hatırlayacağı pul koleksiyonlarını düşünebilirsiniz. Bu pul koleksiyonlarının defterleri oluyordu ve o defterlere özel serilerin pullarını yan yana biriktirerek doldurmaya çalışıyorduk. Bunun benzeri bir etkinlik oluşturuldu arkadaşlar. Koleksiyon niteliğinin artırılmasına yönelik bir çalışma. Bununla ilgili bir makale yayınlanmış. Hemen bu makaleden kısaca bahsedeceğim. Ardından site üzerinden size göstereceğim. Öncelikle bu koleksiyonu tamamlayan arkadaşlara birer ödül var. Bu ödül miktarları koleksiyonun nadirliğine göre değişiyor. RealFevr ekibi şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyor. Finansal olarak sürdürülebilir olması için bu ödüller diğer etkinliklerde değişkenlik gösterebilir. Peki bu ödülleri nasıl kazanıyoruz? Bildiğiniz gibi Fevr Video NFT'ler 5 farklı kategoride. Common, Special, Epic, Legendary, Unique. Her bir kategoriyi ayrı ayrı toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 40 farklı Common NFT var. 20 Special, 8 Epic, 4 Legendary ve 1 adet de Unique NFT'yi topladığınız zaman koleksiyonlarını tamamlamış oluyorsunuz ve bunların ayrı ayrı ödülleri var. Yani bunların hepsini tek bir seferde toplamanıza gerek yok. Common'ları biriktirebilirsiniz, Sadece epic'leri biriktirebilirsiniz veya 4 tane Legendary NFT'yi alıp onun ödülünü kazanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Peki ödüller belli bir aralıkta. Bu aralıktaki ödüller neye göre dağıtılıyor? Yani şöyle, Common'ların hepsini tamamladığınız zaman 250'den 10.000'e değişen miktarlarda Fevr token kazanabiliyorsunuz. Bu değişkenlik neye bağlı? Bu değişkenlik de bu koleksiyonu ilk tamamlayan koleksiyoncular daha fazla ödül kazanıyor. Tamamlanan koleksiyon sayısı arttıkça ödüller yavaş yavaş düşmeye başlıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden de dediğim gibi bu tarz etkinlikleri ilk duymak, bu tarz etkinliklere bir an önce başlamak çok daha önemli. Çünkü aradaki fark gördüğünüz gibi çok fazla. Bu ödülleri nasıl topluyorsunuz? Bunu site üzerinden sizlere göstereceğim zaten. Ve bundan sonraki her bir dropbook etkinliği kendi içerisinde farklı ödül veya farklı işleyiş sistemlerine sahip olabilir. Yani bu etkinlikteki ödül havuzu ve ödül kazanmanız için sağlamanız gereken şartlar bir sonraki etkinlikte farklılık gösterebilir. Şimdi dilerseniz site üzerinden bakalım. realfevr.com sitesinin ana sayfasında Marketplace'in yanında Dropbook seçeneği var. Ona tıklayarak giriş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi First Edition Drop olarak bir de Drop Number 2 olarak bir seçenek var. Ama Drop Number 2 şu an için aktif değil. Sadece First Edition Drop açık. Buraya girdiğimizde aşağı doğru Unique, Legendary ve Epic olarak gidiyor. Zaten Unique NFT'si bir adet. O da Bruno Fernandes'in bir golünü içeriyor. Bunun ödülünü kazanmak için direkt Marketplace'ten alabilirsiniz. Şu an için satışta herhangi bir Bruno Fernandes video NFT'si olmadığını görüyoruz. Hemen aşağı dönüyoruz. Legendary olan NFT'leri toplamak istiyorsunuz. Onun için eğer şu an halihazırda koleksiyonlarınız arasında yoksa buradan hemen tıklayıp alım yapabilirsiniz. Alım yaparken buradan en düşük fiyata göre sıralı diyorum. En düşük fiyatı 3600 dolardan başlıyor ve gördüğünüz gibi daha yüksek rakamlara doğru ilerliyor. Biraz daha aşağı indiğimizde burada Epic NFT'ler var. Yine bunlar için de buradan en düşük fiyattan en yükseğe doğru alım yapabilirsiniz ve koleksiyonları toplamaya çalışabilirsiniz. Buradan filtrelendirip istediğiniz nadirlikteki programa girip oradan NFT'lerinizi toplayabilirsiniz. Peki nasıl devam ediyor? Bu kategoriye girdiğim zaman 20 tane toplamda NFT var. Bunlardan bazıları benim daha önceden satın aldığım NFT'ler. Bu sefer NFT'nin altındaki tuşa bastığınız zaman Buy seçeneğinden önce eğer elinizde varsa Add seçeneği geliyor. Buna tıklıyorsunuz ve buraya ekleme yapıyorsunuz. Eğer bu NFT'yi buraya eklerseniz 21 Şubat 2023'e kadar Kilitli kalacağını söylüyor. Yani siz bir NFT'yi alıp kitleyip ödülü alıp ondan hemen sonra tekrardan bu NFT'yi satamıyorsunuz. Kilitli kalıyor. Koleksiyonunuzu tamamladığınız zaman da Progress and Reward kısmına geliyorsunuz. Buradaki bar ödülünüzü topla şeklinde bir seçeneğe dönüyor ve oradan da ödül miktarınız tamamladığınız sıraya göre hesaplanıp hesabınıza geçiyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu ve benzeri etkinliklere herkesten önce haberdar olmak isterseniz RealFevr Türkiye Twitter ve YouTube kanalını takip edebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.